Merhaba arkadaşlar, O BİR TÜRK kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konum Bigo ve Bigo'da ajans yayıncılık. Öncelikle arkadaşlar, bir kadın yayıncı olmakta daha kolaydır. Çünkü bir cezbeden kısmı kadın olması, muhabbeti, sohbeti vardır. Bir erkek ise yayıncı olacaksa bunun da bir alverisi olsun kardeşim. Böyle gelip de yayıncılık yapamazsınız. Hey, buradan bizim erkeklere söylüyorum. Bir karizman olur, bir oturursun, bir konuşma adabın olur. Bunları yaparsan güzel bir yayıncı olursun. Ama sere serpme bir insansan zaten bunu yapamazsın. Kadınlar için de bu geçerli. Ben yüzümü göstermek istemiyorum, bana bakmasınlar. Ya sen spor spikerlerini veya haber spikerlerini yayın yaptıkları zaman yayının dışında gördün mü? <laughs> Kamera beni çekme. Parayı çek. Böyle bir dünya mı var? Sen bir yayıncısın. Sonuç olarak o kameranın karşısına oturursun ve insanlarla muhabbet sohbet ederek belli hediyeler alırsın. Bu hediyeler üzerine günlük para çekim yaparsın. Ekstra aylık kotalarını yaparsın, bir de ondan para alırsın. Yani buradaki olay çok basit. Ama en büyük unsur arkadaşlar, ajans seçerken çok dikkat edin. Siz yayın açtıktan sonra yayınınızda yüzlerce insan dadınır. Daha ajans bulamadığınız için size yazmaya başlarlar. Ben ajansım, ben şöyleyim, ben buyum, ajansım ben falan değil. Sizin ilk önce adli dengenizdeki o mecralara bir girerler. Oradan bir çıkarlar, buradan bir girerler, bir aklınızı karıştırırlar, bir bakmışsınız, ben bir yere girdim ama bilmiyorum ya, çok büyük hata ettim, şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Çıkamazsın. Öyle bir hata yaptıktan sonra bir sene boyunca orada yayıncılık yapmak zorundasın. Yapmak istemiyor musun? Bigo'yu siler gidersin ama yazık oldu. Belki çok iyi yayıncı olacaktın. Belki kariyerinin süper bir halkasına devam edecektin. Belki 10.000 dolarlarca para kazanabilecektin. İşte en büyük hata, ilk önce beyninizi biraz kullanın. Yani yanlış anlamayın da arkadaşlar, beyinsizler gelmesin. Bak bana da gelmeyin. Gerçekten WhatsApp grubuna gelip garip grup sorular soranlar var. Gelmeyin aga. Beyni akli baki olmuş, ne yaptığını bilen insanlar gelirse çok makbule geçer. Çok sevinirim. Lütfen. Bu şaka bir yana arkadaşlar. Yayıncı olmak istiyorsanız bana gelin. WhatsApp'tan da ulaşın. Yayıncılığınızı aktif edeyim. Ben sizin patronunuz değilim. Ayrıca bana para ödemiyorsunuz. Ayrıca para ödemediğiniz gibi de işte nasıl diyeyim size, resmi bilgilerinizi vermek zorunda değilsiniz. Ama yayın açtınız, birisi geldi dedi ki ben ajans sahibiyim, ben Bigo'da çalışıyorum, şuyum buyum. Bana telefon numaranı ver bakayım. Oh. Telefonunu aldıktan sonra arkadaşlar size çok fazla gereksizlik yaratabilir. Çünkü dünyada gereksiz insan da çok, gerekli insanlar da çok. Onun için kimle yola çıktığınızı fark edin.
Kendimi pek anlatmayacağım. Zaten Bigo içerisinde veya dışarısında nasıl uğraştığımı, nasıl çabaladığımı herkes çok iyi bilir. Bigo'da da 5 tane ajans sahibiyim. Hem yurt içi hem yurt dışı. Ayrıca profesyonel dansçıyım. Yani demek istediğim, hiç değilse ajans sahibinizle bir objektife koyduğunuz zaman bir profit oluşturabilirsiniz. Yani ben. Yani Bigo'da yayıncı olmak istiyorsanız arkadaşlar bana WhatsApp'tan ulaşın. WhatsApp'tan ulaştıktan sonra yayıncılığınızı aktif ederim. Adminleriniz var. 7/24 sizle ilgilenecek insanlar da var. Buradan hepinize söylüyorum. Benim bir sıkıntım yok arkadaşım, bir sıkıntısı var. Yanlış yerlere girip de başınızı ağrıtmayın. Yeni yeni insanlar da dönüyor. İnsanları kandırmak için. Ya ben ajans sahibiyim, telefon numaranı ver, işte şunu ver, bunu ver. Yapmayın, yanarsınız. Gerek yok. Bilinmiş insanlarla ajans sahibiniz olsun. Sanmayın ki her ajans sahibi işte bana kota yapıyorlar ya milyon dolar. Kim yani babanın ayına sana niye atsınlar? Sen kimsin babanın ayına sana atacak? Biraz mantıklı düşün, kandırılmayın. Ajans size kota yaptırmak için değildir. Siz yayınlarınızı açıp kota yapmanız içindir. Anlatabildim mi? Yani dilenmek istiyorsan git Fatih Camii'nin önüne, orada bir gün dilen. Ertesi gün Sultan Camii'ne git, ötekine git, ötekine git, daha iyi para kazanırsın. Yani yoluna çık. Anlatabildim mi? Gerçekten düzgün bir yayıncılık yapmak istiyorsan ortamını kuracağın, eğleneceğin, kadınlı, kızlı, erkekli fark etmez. Sen nerede duruyorsan o ortamda öyle gider. Onun için senin hayattaki o tarzını biz engel değiliz. Sen istediğin gibi olabilirsin. Biz sana yolu gösteririz, sen o yoldan gidersin. Bizim yaptıklarımız, birileri sıkıntı yaparsa onları çözeriz, onları yok ederiz. Türkçesini söyleyeyim. Yani bizim için bir yayıncı bizle yola çıkmış insan demek, burada bizle çalışan bir insan demek. Biz nasıl Bigo ile çalışıyorsak, onun için yani ayağınızı denk alın ha. Bırakın dedim o pisi. Nayşe. Birden gözüm ufka kaydı böyle diye. Yani demek istediğim kısacası arkadaşlar, yayıncı olmak istiyorsanız O Bir Türk Ajans sizleri bekler. Hayat siz istediğiniz gibi gelsin.